Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Hatay Antakya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Foto Ferhat'ın konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Ferhat Bey bulunmakta. Merhabalar.
Merhaba Kübra.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz Ferhat Bey?
Kaç yıldır bu sektördeyiz? kırk yıldır bu sektör, sektördeyim.
Evet. Oldukça uzun yıllar bu sektördeyiz ve bu konuda aslında Hatay'da e, tanınmış bilirdik, e, bilindik kişisiniz. Ve çok da güzel burada e, imzalar atmışsınız.
Evet.
Evlenen çiftlerimize, çocuklarımıza harika şeyler gerçekleştirmişsiniz gerçekten de.
Evet.
Peki buradaki sunmuş olduğumuz hizmeti detaylandıracak olursak bizler gördük ama izleyicilerimiz bilmiyor.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi başarı yaptığın işi çok sevmekten.
Kesinlikle.
Eğer o yaptığın işi seviyorsan başarı kendiliğinden gel- gelir zaten.
Evet.
Ben de çok seviyorum ve hakikaten de sevdalıyım ben mesleğime.
Evet.
Sevmeye devam. Durmak yok.
Evet. Burada fotoğraf çekiyoruz. Özel albümler yapıyoruz evlenecek çiftlerimize.
Evet.
Başka neler yapmaktayız?
Sadece fotoğraf, başka hiçbir şey yok.
Yok.
Sadece fotoğraf. Dış çekim, doğa çekim, düğün hikayesi, stüdyo çekimi, günlük vesikalıklar.
Tamamıyla. Evet. Evet. İsteğe göre, talebe göre değişiyor tabii ki.
İstek ve talebe göre evet değişiyor.
Çünkü gerçekten harika bir usta el, harika bir fotoğrafçı bulunmakta. Karşımızda da resminde de gösterdiği gibi işinin ehli bir beyefendi. Çok teşekkür ediyoruz bu bilgiler için ve sizi tebrik ediyoruz.
Rica ederim.
Geleceğe yönelik hedeflerimizi de bilmek isteriz.
Rica ederim.
Neler düşünüyoruz geleceğe dair?
Dediğim gibi durmak yok. <clears throat> Teknoloji devam, biz devam.
Evet.
Allah sağlıklı ve uzun ömür verdiği sürece devam.
Peki sizi diğer bu sektördeki işletmelerden ayıran özelliğiniz nedir Ferhat Bey?
Tekrar aynı şeyi söyleyeyim. Sevmek, sevmek, sevmek. Ticari olarak bakmıyorum ben kendi mesleğime.
Evet.
Seviyorum, sanat olarak görüyorum. Ne olursan ol, sonuçta en sonunda elinde bir fotoğraf makinesi mutlaka görünüyor.
Evet.
Demek ki bütün mesleklerin üstü olan bir meslektir fotoğrafçılık.
Kesinlikle her mesleğin sonunda her ya da şöyle baktığımız takdirde yediden yetmişe her insanın elinde bir fotoğraf makinesi ve buna bir özentilik var. Ama bunu işin ehlileri kadar yapamazlar. Ee, aslında Türkiye'de sayılı ustalardan biri Ferhat Bey. Ben çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, burada bulunmaktan çok memnunuz. Konuk ettiğiniz için ayrıca son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Işığın değdiği her yerde varız.
Evet.
Bütün isteklerine her zaman hazırız. Teknolojiyle, Araştırmalarımızla, mesleğe sev- olan sevgimizle
Evet.
biz hazırlıktayız her an.
Peki Türkiye'nin herhangi bir yerinden, bunu geçemeyeceğim çünkü şu anda izleyicilerimiz bizi izlemekte. Türkiye'nin herhangi bir yerinden talep geldi. Ferhat Bey, sizinle çalışmak istiyoruz. Gider miyiz?
Tabii.
İşte ustalık bu olsa gerek. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Hatay Antakya'da bulunan harika bir işletmeden seslendik. Ferhat Bey'in işletmesi Foto Ferhat'tan seslendik. Gerçekten elleri bir dokunuş diyoruz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun altta geçen telefon numaramız ve internet adresinizden bize ulaşarak bu ellere sahip olabilirsiniz diyoruz ve söz merkez stüdyolarında.